Merhabalar arkadaşlar, yeni bir serimiz olsun mu diye geldim. Yani bu, bu video çok kısa olacak. Yeni bir serimiz olsun mu diye sadece soracağım. Arkadaşlar hiç görmüşsünüz zaten fenomenler satılmış, başka Ahmetcan diye şeyler yapıp küçük çocuklar yapıp serilere başlamışlar. Ben de yeni bir seriye başlayayım mı? Çocuğun adı ne olsun? Siz söylemezseniz ben kafadan uydururum da. Neyse, çocuğun karakter özelliklerini de yazabilirsiniz ya da hiç kimse yorum atmazsa ben her şeyi kafadan uyduracağım. Bir de anket yapacağım bu videodan sonra. Ankete de gitmeyi unutmayın. Orada şey işte bu seriyi yapayım mı yapmayayım mı diye şey anketi hazırlayacağım. Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.